Amazon bugün dünyanın en değerli şirketlerinden biri. Sahibi Jeff Bezos'u herkes tanıyor. Ama çok az kişinin bildiği bir gerçek var. Bu dev şirket tamı tamına 7 yıl boyunca tek bir kuruş bile kâr etmedi. Sürekli zarardaydı. Her seferinde daha çok. Peki nasıl oldu da batmadı? Hatta nasıl oldu da dünyayı değiştiren bir güce dönüştü? Jeff Bezos ufak bir sihirle her şeyi değiştirmiş olamazdı. 1994'te Jeff Bezos Wall Street'teki işinden istifa ettiğinde herkes onu deli zannetti. Ama Bezos'un gördüğü şeyi kimse görmüyordu. İnternet büyüyecek ve o bu büyümeyi satın alacak, hakimi olacaktı. Amazon ilk yıllarında kitap satıyordu. Hatta adı Amazon bile değil, Kadabra'ydı. Sonrasında Amazon nehrinden ilham alarak biraz da A'nın alfabenin ilk harfi olarak hafızalara daha iyi kazınması stratejisiyle şirket isim değiştirdi. Ama Bezos'un hedefi kitap değildi. Çok çok daha fazlasıydı. Müşteri güveni. Amazon her yıl daha da fazla müşteri kazanıyordu. Ama her müşteri şirkete yeni bir zarar ekliyordu. Kulağa saçma geliyor, değil mi? Çünkü Bezos'un tek bir kuralı vardı. Kâr etmeyeceğiz, büyüyeceğiz. Kargo pahalıydı. Depolar ateş pahasıydı. Hiçbir şey Amazon için iyiye gidiyor gibi değildi. Ama hedef belliydi. Rakipler ortaya çıkmadan pazarı ele geçirmek ve tek hakimi olmak. Bezos ilk başlarda görüştüğü yatırımcıları Amazon'un iflas edeceği konusunda uyarıyordu bile. Her rapor açıklandığında yatırımcılar azalıyordu. Ama bazıları kaldı. Çünkü Bezos hepsine aynı cümleyi söylüyordu. Bugün kâr etmeyi hedeflesem edebilirim. Ama ben geleceği kazanmak istiyorum. Bu riskli plan sadece çok az yatırımcının ikna olacağı bir durumdu. Durum o kadar kötüydü ki 2000 yılında Bezos bankalara tam 2 milyar dolar borçlandı. Zarar giderek büyüyordu. Ama Bezos'un emin olduğu tek bir şey vardı. Bu savaştan kazançlı çıkacaktı. Planına tam 7 sene hiçbir zarardan kaçmadan ve korkmadan sadık kaldı.
Heh, Amazon geldi.
2001 yılında Amazon 7 yıl sonra ilk kez kar açıkladı. Hem de sadece bir sene önce 500 milyon dolardan fazla zarar açıklamışken. Hissedarlar bile şaşkındı. Eleştirmenler yanılmıştı. Ve Bezos tarihin en büyük sabır yatırımının kazananı olmuştu. 2005 yılında Amazon çok riskli bir karar daha aldı. Amazon Prime. Tam bir yıl boyunca ücretsiz hızlı teslimat. Bu Amazon'a milyonlarca dolar ek zarar getirdi. Ama Bezos'un bildiği bir şey vardı. Hız, sadakat demekti. Sadakat ise geleceğin parası. 2006'da kimsenin fark etmediği küçük bir proje başlatıldı. AWS, yani Amazon Web Service. Başlangıçta kimse ciddiye almadı. Ama birkaç yıl içinde dünyanın devleri Netflix, NASA, Airbnb Amazon'un sunucularını kullanmaya başladı. AWS, Amazon'u perakendeci olmaktan çıkarıp dünyanın en güçlü teknoloji altyapısı şirketine dönüştürdü.
Amazon'un kâr etmeyen 7 yılı bize tek bir şey öğretiyor. Kısa vadeli zarar, uzun vadeli vizyonu öldürmez. Ama vizyonsuzluk en büyük fırsatları yok eder. Bezos'un sabrı bugün tüm dünyayı değiştiren bir imparatorluk yarattı. Eğer böyle bilinmeyen iş dünyası hikayelerini seviyorsan abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda zararın sıfırdan büyüme stratejisi dosyasını açacağız. Görüşmek üzere.